Biliyor musunuz? Ta en başta sizinle işbirliği yaparsak daha gelişiriz, daha çağdaş oluruz diye düşünmüştüm. Evet. Ama çok yanılmışım. Rakibimin cahil bir tüccardan farkı yokmuş.
Oo.
Bir de çok merak ediyorum bir şeyi. Mesela şeker döktürmenin bahçeye zarar vereceğini kimden öğrendiniz? Varoş tüccarlardan mı yoksa?
<laughs> Ee, biz de buralıyık Tansu Hanım, iyi bilirik çiftçiliği. Ben de sizin gibi yurt dışında okuyup dönenlerdenim. Fakat sizden farkım, ben yüzde yüz burslu okudum. Baba parasıyla değil Tansu Hanım. E şimdi de dönüp memleketime hizmet etmek istedim ve bu hizmetlerime birlik başkanı olarak devam edeceğim. Beni izlemede kalın Tansu Hanım.
Hiç o kadar emin olmayın Erdem Bey. Hiç o kadar emin olmayın. İyi günler.
Arkadaşlar, Tansu Hanım'ı alevlerle uğurlayalım, yakalım.